Herkese selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yanımda Zeynep var. Yine yeni modlu bölgemizde yeni modlarla karşınızdayım.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Hangi modlar var görüyorsunuz işte, mesela harita modu var.
Harita
Az da tahta
Orada olta yapacağım mı burada?
bilmiyorum.
İyi.
Oltaya ihtiyacımız yok şimdi. Susanıyoruz. Şöyle bunlardan biraz kıralım kömürden. Ondan sonra gideriz. Yeni modlar için abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi e, bu harita ne işe yarıyor? Canların yerini gösteriyor. Ondan sonra öldüğümüz, son öldüğümüz yeri gösteriyor. Ve bir mod daha ekledim. Bu moda özel. Hangi mod sence? Söylüyorum. Söylüyorum.
Ne? Ne?
Ne vurdu lan az önce bana?
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu?
Uçtum lan ben buraya kadar. Oyunu...
Baba oyunun kasıyor. <laughs>
Neyse. Okçu vurmuş. Ay iskelet vurmuş ya. Ne okçusu? Şey. Tabii ki de Kurban Bayramı'na özel kurban modu yükledim. Kurban Bayramınız kutlu olsun. Vurma artık ama. Neyse. Kurban Bayramınız kutlu olsun.
Birisi herhalde görünmez ona vuruyor.
Tuttum. Kaçın. Tut. Yavaş yavaş. Şuraya atla. Koş. Öleceğim. Öleceğim. Yemek öleceğim. Neredeyim ya?
Neredesin?
Kum lazım bana. Kum lazım.
İşte senin nerede olduğunu.
Hayır. Şu anda küçük bir can hasarıyla öleceğim. Tapınak.
Tapınak dedi.
Girsem mi girmesem mi?
Gir ben.
Hayır.
Ay domuz. Çok tatlı ama gerçekten tatlı değil.
Allahu Ekber. Açtım mı az önce? Allah! Oh, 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 oh. Yürü git. Ben geçen videoda fark ettim. Gelme.
Yani
Oyun kasıyor. Nerede lan bu namussuz? Aşağı koş, aşağı koş.
Şöyle yere tıkla tıkla gideyim. Bir şeyler var. Cici.
G S Pro.
Tamam. Öldüm.
Niye ölüyorsan ölüyor.
En son şu tarafta ölmüşüm. Gidip eşyalarımı alacağım ama birazcık sabah olması lazım.
Sabah mı olması lazım?
Evet. Kaç blok ötede? yüz elli dört blok ötede. Tamam, bu kadar yeter, fazla gerekmiyor şu anda. Oo, kaktüsümüzü de almadan gitmeyelim değil mi? O kadar çöldeyiz.
Yani. Niye alıyorsun? Ne işe yarıyor kaktüs?
Benim acilen bir hayvan öldürüp bir tane bıçak yapmam lazım.
Kurban modu diye mi?
Evet, size göstermem lazım. Çünkü bu mod sadece şimdilik. Kurban Bayramı'ndan sonra silme ihtimalim var.
Neyi?
Kurban modunu. Vurma! Son ölüme geldim.
Diğer Kurban Bayramı'nda da ikinci sezonunu çekelim.
Abilere. Abi hayran. Abi hayran. Hay senin. Gelme. Creeper. Yürü git. Patladı. Aa, sen ölmedin mi hala?
Hangi, hangi,
O arkamda da gelmiş.
hangi zombi?
Zort. Çık şuradan. Abi eşyaları almam lazım benim. Allah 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 diye aşağı koşuyoruz. Şöyle. Ölmeden. Allah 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 diye çıkıyoruz.
Ben kurban modunu çok da beğenmiyorum.
Şimdi karpuzu şimdi bir iki tane alayım yiyeyim. Ondan sonra yemeyeceğim.
Sanki diğeri daha güzeldi.
Yürü git. Ölürsen var ya. Ölürsen var ya.
Ölsem var ya.
Creeper. Aaaa, okçu. İsmini unuttum. İskelet.
Ne?
Hayır. Burada da var. Yo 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 yo, söylemeyeceğim. Ölmedim. Ölmedim. Değiştir acil karpuzlar var. Gelen yok değil mi? Yok.
Karpuz. Ne?
Karpuz susuzluğumuzu da giderdiğim için sıkıntı yok. Karpuz susuzluğumuzu gidiyor. O yüzden karpuz yemeyi bırakacağım. Hile olmasın. Susuzlukla hani mod yükledim ya.
Bismillah.
O hayır,
Tuttum. Yavaş yavaş indik.
Öküzüm.
Geçen videoyu hatırlıyorsanız, birinci bölümü izlediyseniz bir yerde daha ölüp tüm eşyaları kaybetmiştik. Ne kadar eşyamız vardı. Değil mi Zeyno? Bir sürü eşyamız vardı. Ama hepsini kaybettik maalesef ki.
Vallahi. Yazık değil mi bize?
Hop hop. Şurada zombi var. Yok. Şuradan yine bir tane bomba alacağız. Yeter. Yeter. Abartmayalım. Yeter.
Şey
Şimdik
Şimdi.
double jump alıp oraya atlayacağız.
Ay.
Creeper ne var? Niye var burada? Uf, tutundum. Şu anda ölürsem var ya çok kötü olur.
Ay.
Double jump alıp oraya atlamayı deneyeceğim. Çok tehlikeli ama. Öldüm. Yine öldüm. Ho. Oh. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ne oldu, ne oldu?
Örümceğin üstüne şey binmiş.
Neymiş?
Gelme. Gelme. Örümceğin üstüne iskelet binmiş. Bu nadir bir şeydi.
Ha, ne?
Hatta aşırı nadir değil mi?
Duymadım.
Patlama. Allah. Öldüm. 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 Ay, ben o ağaca nasıl çıkacağım? İskelet. O ağaca ben nasıl çıkacağım gerçekten? Şey. Ne deniyordu? Vurma. Burada bir şey yok değil mi?
Zaten kalbim.
Çık. Vurma vurma. Düşüyorum. Vurma. Ver şunu. Of. Öleceğim.
Neden?
Neden olabilir? Sakince suya atlamam lazım.
Ay.
Puh. Yüz. Yüz. Geliyor. Sence?
Gerçekten işsiz gibi oraya mı atladın ya? Ne? Biz bu adayı görmüştük değil mi? Aynen. Bu adayı görmüştük biz geçen video. Biz acil yapmamız lazım. Aa, ben neyde kötüyüm sizce arkadaşlar? Ev yapmada kötüyüm. Yok var burada vurma ya. Acilen koyun bulmam lazım.
Ne yine?
Koyun.
Koyun. Ne yapacaksın? Kesip yiyeceğim.
Hem yiyeceğim hem de yatak yapacağım.
Domuz
Yok yok. Domuz yemiyoruz, haram. Tekrardan Kurban Bayramınız kutlu olsun. Koşaraktan şöyle. Bizim kaktüslerimiz vardı zaten.
Yalnız bu bayağı güzel.
Aşırı korkuyorum.
Bir mod değil. <laughs>
Bismillah. İskelet çıkma.
Ne oldu mesela? Ne?
Ah! Oo.
Ne?
Uçurumdan düşüyorduk az daha arkadaşlar. Şöyle, şöyle, şöyle. Şuradan direkt karşıya geçip direkt çöl dışına gideceğim ya.
Neye gideceğim?
Çölün dışına gideceğim. Mail açılmıyor muydu?
Ben de her dakika duymuyorum.
Şey, mail açılmıyor muydu ya bu arada?
Neye açılmıyor?
Harita mail açılmıyor muydu? M. Koş. Allah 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 Allah. Bir tane kesip bir şey koyun moyun kesmeden hiçbir şey göstermem. Ha, demin inek gördüm. Evet. Ama onu kesecek zamanım yoktu. Koşamıyorum. Biraz dinleneyim. Vallahi koşamıyorum. Ya o üç kalpte koşamıyorum. Koşamıyorum.
Neden?
Acıktım da ondan.
Ne?
Susuz öleceğim öleceğim.
Karpuz ye, çabuk karpuz ye, çabuk çabuk. Karpuz ye.
Karpuzum yok.
Bakmıyorum, bakayım. Hmm, yokmuş gerçekten.
Şuradan acil. Ödüm patladı.
Çabuk. O. Aa!
Taş, taş, acil taş.
Taşı ne yapacaksın? Yiyeceğim.
Yemeyeceğim. Ocak yapmam lazım ki burada yarım saat taş da çıkmaz.
Ne yapayım artık?
Çıktı.
Ya.
Koş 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 koş. Kır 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 kır.
İyi geç Varmış.
Öleceğim hadi hadi. Kaç tane oldu? Şöyle koy. Sekiz. Oy tam ayarında. Koy şuraya. Kömür toplamıştım. Kömürleri buraya. Bu da buraya. Şurada saklan. Üç tane olsun direkt şey yapacağım. Çünkü susuzluktan ölebilirim. Evet. Burada şey var. Hatta dur şeye bakalım biz. Ee, burada değil. Şöyle biraz hızlıca geçelim. Ben böyle bir mod nasıl yükledim ya?
Ya ya. Çanta boş ver. Bunu dersen.
Bakın bir sürü kılıç çeşidi var, görüyorsunuz. Heh. Yok yok. Ha. Ee,
Ne?
nerede?
Nasıl olur bu iş?
Kaçırdık gibi. Neyse boş vereceğim. Ee, sabah mı oldu? Ciddi misin sen?
Nereye?
Oyun sen ciddi misin? Ya.
Ne oldu?
Bir dakika, tavşan şey çıkıyor mu? Gel lan buraya. Çıkmadı. Bir dakika. Kurban modunu sildim mi ben?
Şimdi oyun
Mantıken çıkması lazım.
giderek ki çıkmıyor. Çıkmak zorunda.
Ee, şuna bir tane daha yapacağım da. Gidip hemen yine su alalım. Ya su birazcık da olsa keşke açlığımızı doldursa. Yani bir böyle yarım da olsa keşke doldursa. Susuzluktan ölüyorum ya. Çok güzel. Nerede diğerleri? İç, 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 iç. Acil iç.
Dedikodu. Dedikodu. Haram mı nedir şimdi anlamadım.
Hadi. Koş git, bunlarla da almamız lazım.
Belima, Belima, Belima.
Koş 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 koş. Bunları da pişirelim. Şey yapalım. Ondan sonra gidelim.
Erkek ne?
Ya da boş ver ya, yürü. Gerekirse şey yaparız. Ayırdık şimdi. Üç tane bunu. Tamam, bunu buraya koy. Bunlar temiz olanlar. Acil yemek bulma. Koş. Şunu yesem şu anlık biraz. Beni atıştırsın. Ondan sonra der birazcık daha. Lan, lan koşamıyorum ha. Canım da olmadığı için sıkıntı var. Biz bu çölden direkt şöyle gitsek. Çölde bir yapı bulursak böyle iskeletin olmadığı falan çok güzel olur. Şöyle devam edince canlılar gösteriyor.
Evet.
Toprak var. Tamam. Yaklaştık gibi hissettim.
Toprakla arıyorum ben sinirlenmişim.
Yaklaştık gibi. Kendini aşağı attı. O zaman ben de seni öldürürüm. Gel buraya. Yemeğini ver. Anlam yemek.
Nami nami.
Tamam.
Nami nami.
Şimdi neredeyiz? Şunların altlarında şey var. Biliyorum yani. Ne vardı?
Ne?
Mağara şu ismi neydi ya? Köy buldum.
Köy mü?
Acil koş orada spawn point alayım.
Ben köy çok severim.
Yemek de lazım da. Ya koca bir okyanus yok de bana. Koca bir okyanus var, çok güzel aynen.
Hı, iyi mi?
Spawn. Hayır, çok kötü. Evet. Senin ne kadar eşyalarım? Bedavaya versen olmaz mı?
Allah korusun.
Şuradan soğanlarımızı alalım. Ekmek yapalım.
Ne yaparsın?
Ekmek. Burada çimenimiz varmış. Çilmiş. Çimento değil. Hemen burada kasıldığımız kadar kasılalım, ondan sonra gidelim. Of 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 of. Yemek kaynıyor. Çok güzel. Yemeğimiz de var, suyumuz da var. Şimdi
Benim suyum var. O zaman geziye çıkalım.
süre burada yaşayabiliriz.
Her şey
Kömür yemeğimizi at.
var.
Şöyle birazcık daha yaklaşayım, harita bir açılsın.
Balima, balima.
Ama çok var gibi ya. Kayıp balık Marino. Şöyle azıcık yüzsem. Tıklıyorum ama yüzeceğiz biraz.
Hala acaba
Yok. Bayağı bir gideceğiz anlaşılan. Ama bizim tahtamız çok az var.
Kendini doğru.
Şimdi bu okyanusu geçmemiz lazım.
Herhalde hava sıcak.
Koş.
<laughs>
Bolca suyumuzu yapalım. Bolca şeyimizi yapalım. Yemeğimizi, suyu burada. Hemen şöyle yiyelim. Daha çok yemek var mı? Daha çok yemek lazım olacak çünkü.
Oo, bu çok tatlı, ne bu?
Yürü git. Ondan yemek çıkmıyor değil mi? Doğru.
Tabii çıkmaz. Seyredin.
Ama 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 bizim neyimiz var? Şurada samanlarımız var. Hayır, şunu kapat, bunu kapat, bunu kapat.
Ulema. Ulema.
Şöyle.
Ulema.
on iki tane var. Şuradan bunu alalım. Şunu hemen su alıp geleyim. altı tane suyumuz olsun. Şöyle suyumuzu da fırladık. Fırlayamadık. Tamam, şimdi fırladık.
Ne ne?
Lan niye acıkıyorum ben? Ay sanıyorum.
Ne?
Çünkü hava çok sıcak.
La, e ben de onu demeye çalışıyorum kırk saattir.
Acil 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 acil. Acıkma da var. Sıkıntı. Şu yatağı spawn point'imizi alalım. Şuradan da yatak alıp geleyim.
Oy.
Koşmamam lazım. Ver bakalım şunu.
Lan. Yatak artık bizim, görüşmek üzere.
Aa, benim şu yüklediğim mod sayesinde burada demir golem yok.
Bye.
Demir golemi keserdik ya.
Aa kedi. Evcilleşsene lütfen.
Hayır. Balık lazım. Olmaz.
E balık.
Ver.
E, tutarsın balığı.
Şey yapmam lazım. Hiç uğraşamıyorum. Ya Rabbi.
Odunla ne yapacağım?
Görürüz.
Merak ettim. Aa.
Koşa koşa gideyim. Aşırı susanıyorum.
Koştum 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 koştum.
Sıkla.
Aa!
Of. Oyun kastı. Ama nasıl bilmiyorum. Neyse. Bir kara bulayım video bitsin.
Hobala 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 hobala.
Tabi kara bulamayacağız gibi hissettim.
Bence de. Bulamazsak video bitmez. Evet.
Bulamazsak yarıda keseriz.
Bu.
Of.
Oo. Acayip iyi bir yer bulduk. Bir gezek burayı sonra bitsin ben.
Çok iyi bir key. Key, key. Köy bulduk. Key ne ya? Koş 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 koş.
Burayı bir gezelim sonra video bitsin.
Bilmiyorum. Bu ne?
Oo.
Kaç vuruyor bu?
Bayağı iyi yalnız burada.
dokuz vuruyor. Heh bak.
Bütün elmaları, elmasları, şu
Kazmalarımızı alalım. Şimdi gereksizleri bir bırakalım bence. Kil bırakalım. Tohumu bırakalım. Şunu alalım, giyinelim hemen.
elmayı al, altını al.
Alacağım. Çatlama. Tamam gidiyoruz. Şunu da alalım. Lazım olur. Şu fırınları da alalım.
<laughs>
Al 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 al.
Fırın herhalde ateşle çalışıyor.
Şunu da takalım. Çok güzel. İnek. Kasap modunu yüklemiş miyim? İnşallah yüklemişimdir.
Çalışıyor.
Yüklemedi. Ama ben yükledim eminim.
Eminim. Ben
Şu oku atalım. Şunu atalım.
buğday, buğday, buğday.
Heh. Bak burada bir tane inek var. Niye eklemedim? Geri silmişim demek ki. Ama eklediğime de eminim bu arada. Alamıyorum. Lazım olur. İpleri atayım en azından.
Ha şurada.
İp yine toplanacak çünkü. Gidelim. Bence daha bir şey kalmamıştır. Şunu da öldürsem mi?
<laughs> Öldürme.
Köy gider.
<laughs>
Eğerim olsa da evcilleştiririm de. Eğerim yok.
Oo.
Açılmıyor.
E kapıdan
Çık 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 çık. Spawn point almaya baktık. Kazandığımız şeye bak.
o bayağı bir şey.
Bu ne? Kitap. Boş ver.
Ama öncekinden büyük.
Kaktüs de boş ver. Yürü. Tıp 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 tıp. Neyse. Video bu kadar olsun. Şurada bitirelim.
Kılacağız.
Ağaç. Hemen koşalım. Şurada şu ağacın karşısında bitirelim. Hazırsanız görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.